Bugün Sözlükler kusuyorum Cümleler kuramazken Dün Denize döktüm kendimi ucuza gitmeyim diye bugün Sıyrıldım rollerimden mutluyum çünkü artık yokum bugün. Bulurdum her sanakta yüzmeyi öğrenmişim sanki bugün. Hayat koyu bir balgam, sert bir pornoydu dün. Bir tuzağa kaptırmıştım kendimi ama eminim Tanrı var bugün Bugün Evimi yaktım, kitapları attım, yıkandım Temizim artık bugün Dün Çok giyirdim, çok Pot yaptım ütülüyüm jilet gibi bugün sizde mi dostlarım dedim öyleyse düş sezar bugün Boğulurdum her sanakta yüzmeyi öğrenmişim sanki bugün. Bugün. Hayat koyu bir balgam sert bir pornoydu dün Bir tuzağa kaptırmıştım kendimi ama eminim Tanrı var bugün Tanrı var bugün